Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım her şey sizler adına yolundadır. Bu videoda çok enteresan bir konuğumuz var aslında. Hani tarih tekerrürden ibarettir sözünü hepimiz biliyoruzdur. Ve araştırmalarım sonucunda şunu gördüm ki aslında günümüzdeki içten yanmalı motorlu araçlarla elektrikli araçlara geçiş döneminin çok ama çok benzerini bizler bundan yıllar yıllar önce yaşamışız. Hadi gelin bakalım bu videoda tarih tekerrürden mi ibaret, bunu konu edinelim. Arkadaşlarım şimdi sağ tarafta bin dokuz yüz yılında New York'taki beşinci caddedeki Paskalya Günü geçit töreninin bir fotoğrafını sizler adına koydum. Videoyu burada durdurmanızı istiyorum. İnteraktif bir şekilde ilerleyelim sizlerle birlikte. Bu fotoğrafı incelediğinizde ne görüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet ciddi bir kalabalık var. Ama bizler burada, e, otomobillerle ilgilendiğimiz için otomobillere odaklanalım. Bakın görüyor musunuz? Her yerde at arabaları var. Çünkü bin dokuz yüzlü yıllardan bahsediyorum. Ama biraz daha derin inceleme yaptığımızda bakın şurada kırmızı çember içerisine aldığım alanda bir motorlu araç görüyoruz. Görüyor musunuz? Yaklaşık yüzlerce aracın içerisinde sadece bir tane motorlu aracımız var. O yıllarda değerli arkadaşlar, yani bin dokuz yüzlü yıllarda bir taşımacılıkta ya da bir ulaşım, e, sisteminde genellikle atlardan faydalanılıyordu. Çünkü hem ucuzlardı, hem yaygınlardı, hem de işlevsellerdi. Ama bunlarla beraber tabii ki de sorunları vardı. Mesela en büyük sorunlardan bir tanesi tabii ki bunlar canlı hayvanlar olduğu için dışkı yapıyordu ve bu dışkılar da o dönemlerde salgın hastalıklara neden oluyordu. Ve tüm bunları göze alan firmalar tabii ki de bir dönüşüm arayışı içerisine girdi. Aynı bugünlerde olduğu gibi. Şimdi ikinci fotoğrafımıza geçelim sizlerle birlikte. Yıl bin dokuz yüz on üç. Yine New York'taki beşinci caddedeki Paskalya geçit törenini görüyorsunuz. İki fotoğraf arasında bir değişim var, fark ettiniz mi? Bakın yine videoyu burada durdurup fotoğrafı incelemenizi istiyorum sizlerden. Fotoğrafı incelediğinizde sadece burada bir tane at arabası göreceksiniz. Ama bu at arabası artık on üç yıl sonra yüzlerce motorlu aracın içerisinde kaybolmuş durumda. Tabii ki de o yıllarda bu at arabalarından motorlu araçlara geçişte insanların büyük kuşkuları vardı. Bu araçlara güvenmiyorlardı. Bu araçlar onlara pahalı geliyorlardı. Bu araçları tehlikeli olarak görüyorlardı. İnsanlar bu teknolojiden çekiniyordu. Ama baktığımızda sadece on üç yıl içerisinde at arabalarının yerini bir yükseliş trendiyle birlikte motorlu araçlar almış oldu değerli arkadaşlarım.
Tabii ki de o yıllarda biz şunu da gördük. Bakın şu resim gerçekten çok ilginçtir. Aynı günümüzde olduğu gibi hani sokaklarda içten yanmalı motorlu araçlarla elektrikli araçları ve sürücülerini e, peş peşe görebiliyoruz ya. Bakın o dönemlerde de at arabası sürücüleriyle motorlu araçlar sürücüsü peş peşeydi. Yani bir anlam karmaşası yaşadığımız dönemde aynı bugün de olduğu gibi. Değerli dostlarım, şöyle düşünmenizi istiyorum. Hayal kuralım, tamam mı? Ee, iki dönemi bağdaştırmak adına. Şimdi bir tane atınız var. Bu atlarla iş yapıyorsunuz, işte arabanızı çekiyorsunuz. Adı da Düldül olsun. Hani biz araçlarımıza Düldül koyuyoruz ya. Aranızda çok sıcak bir bağlantı var ve on yıldır da Düldül'le berabersiniz. İşinize gidiyorsunuz, evinize gidiyorsunuz, çoluğunuzla çocuğunuzla bir yerlere gidiyorsunuz. Artık ailenizden olmuş. Ama sokaklara çıktığınızda artık kocaman büyük demir yığınları görmeye başladınız. Güvenir misiniz? Güvenmezsiniz. İşte değerli dostlarım, aslında markalar da bunlara güvenmemeyi ilk başta sizlere gösteriyordu. Eğer bin dokuz yüzlü yıllara gittiyseniz. Yani pazarlama dünyasının da kafası karışıktı o günlerde. Aynı bugünlerde olduğu gibi. Bakın, halihazırda da General Motors'un almış olduğu bir firmanın bin dokuz yüz on sekizde yanlış hatırlamıyorsam bu bir firmayı satın aldı. At arabalarını kö-, çok pardon, motorlu arabaları kötülemek için yaptığı gerçek bir reklamı görüyorsunuz. Bakın bir gelinle damat at arabasına binmiş, gerçekten usul usul yolunda gidiyor, görüyor musunuz? At ne kadar heybetli. Ama bir tarafa baktığımızda bakın araç kaza yapmış, motorlu aracımız kaza yapmış. Bir abimizin kolu bacağı kırılmış ve bakın suyun içerisinde ağzından su çıkan bir abimiz de burada var. Yani görüyor musunuz motorlu araçlar nasıl kötüleniyor? Çünkü hala bu dönüşüme ayak uyduramamış firmalar var. Ve tüketicilerin de kafası karışık olduğu için tüm suçu firmalara atmayalım. Ortamda bir kargaşa var. Aynı bugün de olduğu gibi. Ama bundan on üç yıl sonra aynı firmanın diğer bir reklam firmi, fi, e, posterini size göstereceğim. Bu çok ilginç. Bu at arabasını övüp burada gördüğünüz gibi motorlu aracı suyun içerisine atmış firma bundan on yıl sonra, on üç yıl sonra artık o dönemin en büyük motorlu araç üretici firması oldu ve artık at arabalarını gömmeye, gömmeye demeyelim de at arabalarını kullanışsız bulmaya başladı. Dostlarım görüyorsunuz yani pazar, kapitalist dünya e, ve gidiş ekosistemine firmalar ayak uydurur. Aynı bu dönemde yapacakları gibi. Şimdi iki dönemi sizlerle birlikte bir kıyaslayalım. Ne kadar aralarında benzerlik olduğunu görelim. Değerli dostlarım, O dönemde de bir inovasyon zorluğu vardı. İnsanların alıştıkları sistemden vazgeçmekte zorlandılar. Teknolojik karmaşalar vardı. Düşünsenize, sizi bir canlı götürüyor bir yere, ona güveniyorsunuz. Canınız, kanınız, aileniz. Ama bir yandan metal yığınına binmeye başlıyorsunuz ve neredeyse hiçbir yerde sanayi yok, makinalar yok. İnovasyon zorluğunun aynısını şu an biz yaşamıyor muyuz? Batarya teknolojisi sürekli gelişmeye çalışıyor, rekabet kızışmış durumda, tüketicilerin kafası karışmış. Ama elinde sonunda gideceğimiz dönüşüm mobilite dönüşümü olacak değerli dostlarım. Şimdi bir şaşıya sormuşlar, işte e, şaşılar genellikle çift görür, doğru mu? Şaşı da cevap vermiş, ya kardeşim olur mu öyle şey? Eğer çift görüyor olsaydım şu daldaki kuşu iki tane değil de dört tane görürdüm. İnsanlar şaşırmış ve dala bakmış, dalda bir tane kuş var. Bazen insanların e, kabullendiği şeyleri, konfor alanından, e, konfor alanını benimsediği şeyleri terk etmesi zaman alacaktır. Eğer bu konu hakkında daha fazla bilgi e, öğrenmek istiyorsanız Mor İnek kitabını, pazarlamanın segmentasyonunu, yeni bir ürünün piyasaya çıkarken e, nasıl benimseyeceğini bir okumanızı istiyorum. Dolayısıyla e, insanları, yani biz tüketicileri ilk başta konfor alanından çıkartıp e, yeni bir dönüşüme eşlik ettirmek gerçekten dirayetli bir iştir. O dönemde olduğu gibi ama eninde sonunda buna geçmemiz gerekiyor. Mantalitemizi, kafa yapımızı buraya şekillendirmemiz lazım. Altyapı yetersizliği yok muydu? Düşünün. Atınıza saman veriyorsunuz, at sizi götürüyor. Ama o dönemlerde bir demir yığını çıkmış ortaya. Aklınızdan şu geçmez miydi? Ya kardeşim bu her yerde benzin istasyonları yok. Ee, işte şey yollarda bu araç uygun değil. Nereden yakıt alacak ee, gibi sorular gelmeyecek miydi karşınıza? Aynı bugün şarj istasyonlarına yaptığımız gibi ama günümüzde içten yanmalı araçların teknolojisini hepimiz konuşuyoruz değil mi? Bunun dışında yüksek başlangıç maliyetleri vardı. Aynı bugün de olduğu gibi değil mi? Yani e, firmalar daha buna yeni yeni arış, alışıyordu. E, ilk otomobili ürettikten sonra üretim hatlarını verimleştirdiler. Yeni yeni makineler çıktı. Bakın bugünümüzde ne konuşuyoruz? Yüksek basınçlı alüminyum dökümle tek parça şasiyi konuşuyoruz bizler. İleride bunlar daha da artacak. Aynı şeyleri bizler içten yanmalı araçların geçişinde de yaşadık değerli dostlarım. Çevreye duyarlılık, o dönemde firmalar neyi konu ediniyordu? İşte atların tezekleri var, bunlar sağlığınıza zararlı. Bugün neyi konuşuyoruz? İçten yanmalı araçların işte karbon nötrlülüğe, karbondioksit salınımının ne kadar fazla olduğunu konuşuyoruz. Aslında aynı şeyleri değerli dostlarım bizler yaşıyoruz. Arkadaşlar bu dönemde E, bilenlerle bilmeyenler, yapanlar ve konuşanlar ayrımı çok netleşiyor. S and P diye bir, e, borsa endeksi var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Amerika'nın en büyük ilk beş yüz şirketini konu alır. Bundan yıllar önce kurulan bir firma yaklaşık olarak S and P firması seksen yıl ayakta kalabiliyordu. Ama günümüzde bu on yılın altına düştü, biliyor musunuz? Değerli dostlarım, rekabet çok fazla. Firmalar ne yapacağını şaşırmış durumda. Yeni yeni teknolojiler ortaya çıkarıyorlar. İşte, e, duymuşsunuzdur, Volkswagen'in fabrika kapatacağını konuşuyoruz. Volvo'nun araç öteleyeceğini konuşuyoruz. Bir yandan Çinli firmalar çok ciddi yatırımlarla ortaya çıkıyor. Yani bu dönemde, e, gerçekten sadece konuşanlarla, e, yapanlar, ben bu işi yapıyorum diyenler, gerçekten teknolojiye hakim olup bilenler, e, bilmeyenler çok ayrılıyor. Biz tüketiciler olarak burada ne yapacağız? İşte atalarımızın at arabasından içten yanmalı araçlara geçişte olduğu gibi, e, bir süreç yaşıyoruz şu an. Aslında biraz da şanslıyız. Bu şu sürecin içerisinde doğduk. Bu süreç kolay olmayacak ama kafa yapımızı biraz daha değiştirmemiz lazım. Ya bu videonun yorumlarına da eminim gelecektir. Hayır kardeşim, olur mu öyle şey? Elektrikli araçlarda neymiş? Biraz böyle olumlu yaklaşmaya bakalım. Anlatabiliyor muyum? Yani, e, tamam, olmazı biz de biliyoruz belki. Tamam, ben olmaz demiyorum. Tamam, olmaz. Ben bunu üretim hatlarında da çok yaşıyorum. Olmaz diye geliyor bana işte çalışanlar. Neden olmaz? Olumlu bir önerim var mı? Ne yapmamız gerekiyor sorusunun cevabı hiçbir zaman olmuyor. Tam olmuyorsa ne olması gerektiğini tartışarak bu teknolojiyi ilerletelim. Çünkü çevre açısından artık, e, bildiğiniz gibi sera gazı emisyonları, iklim değişikliği gibi konular gerçekten çok ciddi. Benim de şu arkada görüyorsunuz birçok aslında, e, iklim değişikliğine dair okumalar yapıyorum dostlarım. Değerli, e, bu açıdan kafa yapımızı biraz da, e, değiştirmeye gayret edelim. Zaten bu kanalda da bunların hepsini yapıyor olacağız. Bu videoda ne konuştuk? Atalarımız nasıl, e, bir dönüşüm yaşa-, yaşadıysa günümüzde biz de o dönüşümü yaşıyoruz. E, dolayısıyla heyecanlı, güzel ve yeni gelişmeleri dört gözle beklediğimiz bir dönüşüm içerisindeyiz. Yani çok telaşa girmeden bu dönüşümün keyfini sürmek, e, bizler adına en büyük mutluluk kaynağı olacaktır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda kanala abone olun dedim. Bayağı kişi geldi sağ olsunlar. Ailemiz yavaş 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 büyüyor. Sizler de abone olursanız, paylaşırsanız daha fazla kitlelere ulaşma şansını arttırıyor olacağız. Görüşmek dileğiyle.